Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün ben mantı yapıyorum. Bir tane yumurtam var. Bismillahirrahmanirrahim. Bir su bardağı ılık suyum var. Yeterince tuzumu atıyorum. Bunu güzelce bir karıştırıyorum. Arkadaşlar bir bardak e, su, bir yumurtaya hemen hemen üç buçuk su bardağı un gidiyor. Yumurtanın biraz büyücü küçüğü de fark ediyor. Ona göre çok da yumuşak olmasın. Çok da kuru oldu mu sıkılmıyor. Çok da yumuşak oldu mu yapışıyor. Arkadaşlarım beğenilerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. İzlerseniz, beğenirseniz çok sevinirim. Hepinizden Allah razı olsun. Böyle açıyorsunuz, en azından bir iki üç dakikasını izleseniz çok sevinirim. Hepinizden Allah razı olsun. Biraz izlemem az. O yüzden sizden önemli rica ediyorum. Hamurumu tezgaha aldım. Burada böyle bir iki üç dakika iyice bir yoğurmam lazım. Ne kadar güzel yoğrulursa hamur o kadar güzel oluyor. O hamurun özelliği, hamuru güzel yapmamız lazım. Hamurumu böyle güzel bir yoğurdum. Ne kuru ne de sıvı. İkisinin arası. Çok da kuru oldu mu sıkılması sıkıntı oluyor. Böyle iki bezeye ayırıyorum. İçini de daha önce hazırladım. Böyle ıspanaklarımı yıkadım, doğradım bir baş soğanla. Güzelce kavurdum. Suyunu çekene kadar kavurdum. Hiçbir direm su kalmadı. Ondan sonra içine bir karabiber attım. O kadar, başka bir şey atmadım. Tuz var, karabiber, bir başta soğan var. Hafif zeytinyağıyla kavurdum. Bezimi aldım. Önce azıcık merdane ile açacağım. Sonra da ofla ile iyice bir incelteceğim. Mantı kalın olduğu zaman güzel olmuyor. Bunu güzelce bir merdane ile sonra ofla ile inceltmem lazım. Doflağımı alıyorum. İncecik açacağım Allah nasip ederse. Hamurumu güzelce açtım. Önce bir unu fazla döktüm. Ama sonradan unu çok dökmedim. Unu çok döktüğüm zaman bu sefer yapışmam, e, sıktığın zaman yapışmıyor. Böyle bir incecik açtım. Şimdi bunu böyle kesiyorum. Bardakla da kesebilirsiniz. Böyle üst üste koyup. Öyle de pratik oluyor ama ben böyle denemeyi istedim. Böyle bana daha rahat geliyor. Herkes bildiği gibi yapıyor.
Hepsini bu şekilde kestim. Çok da küçük kesmedim. Çok küçük olduğu zaman içi biraz az oluyor. İçi de az oldu mu lezzetli olmuyor çok. O yüzden az bir şey büyük olacak ki içi de daha lezzetli ola. Çok da minik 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 içine de çok az koymak zorunda kalıyorsun. Çünkü kapanmıyor çok olduğu zaman. O yüzden bunu ıspanağı sevmirler bizimkiler yemeğini. Ben de o yüzden böyle ya böreğini yapıyorum ya gözlemesini yapıyorum. Bir şekilde değerlendiriyorum. Evet, mantılarımı sıkıyorum. Üçgen şeklinde, nokta şeklinde sıkıyorum. Sonra bir daha da çatalla böyle sıkıştıracağım. Ee, ıspanak olduğu için çıkmasın diye. Gel ki çıkmaz ama yine de işimi daha garantiye alırım. Evet, mantılarımı şimdi böyle çatalla güzelce sıkıştırıyorum. Açılmıyor ama yine de her ihtimala karşı. Hepsini aynı şekilde. Çok basit, çok pratik. Ispanağın da şu an zamanı bol. Yapın güzelce. Yemeyen çocuklar da gayet de güzel yiyor. Yoğurtlu mortlu çok da güzel oluyor. Evet, suyum kaynadı. Üzerine yeterince tuzumu atıyorum. Şimdi mantılarımı da içine atıyorum. Kaynar suya atmadım mı yapışır. Tek tek atıyorum. Man şey olduğu için, ıspanak olduğu için içi biraz nemli. O yüzden hepsini birden dökersem yapışabilir. O yüzden böyle attığım zaman daha da güzel oluyor. Mantılarım kaynamaya başladı. Çok küçük küçük yapmadım. Böyle biraz büyük olduğu zaman içi daha dolu oluyor. Daha da lezzetli oluyor. Yeterince de tereyağımı aldım. Şimdi onu da ocağıma koyacağım. Bir yandan da sarımsaklı yoğurdumu hazırlayacağım. Şimdi mantılarımı sudan alıyorum. Evet, mantımı süzdüm. Şimdi tabağıma alıyorum. Sarımsaklı yoğurdumu döküyorum.
Arkadaşlarım yorumlarınızı bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. Beğenirseniz, yorum yaparsanız. Tereyağımı da güzelce yaktım. Üzerine de biraz pul biber döktüm. Şimdi üzerine döküyorum. Evet arkadaşlar, mantılarım hazır. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun.